27 Mayıs 1953 tarihinde Giresun'da doğmuştur. Türk araştırmacı, yazardır. İslâmî içerikli kitap ve roman yazarlığı ve konferansları ile tanınır. Emine Şenlikoğlu, 1953 yılında doğduğu Giresun-Dereli-Anbaralan köyünden çok küçük yaşta iken Adapazarı'na, oradan da ailesiyle birlikte İstanbul'a yerleşti ve gençlik yıllarında araştırmacılığa başladı. Öncelikle Hristiyanlık dini ve İncil üzerine araştırmalarda bulundu. Sonraki yıllarda yoğunlukla İslam dini üzerine araştırmalar yapmaya başladı. İslâmî temel ilimlerden olan fıkıh ve akaid üzerine çalışmalar yaptı. 1984 yılında yazdığı "Gençliğin İmanını Sorularla Çaldılar" adlı ilk kitabından dolayı yargılandı. 2,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. İlahiyatçı, gazeteci yazar Recep Özkan ile evli, iki çocuk annesidir Emine Şenlikoğlu. İlkokul ve İmam Hatip Lisesi eğitimini dışarıdan tamamladı. Evliliği akabinde ilahiyatçı olan eşi Recep Özkan ve diğer özel eğitimcilerden de dersler aldı. Emine Şenlikoğlu, 1985 yılından beri Genel Yayın Yönetmeni olarak Mektup dergisinde çalışmaktadır. Zaman zaman Türkiye'nin değişik illerinde ve dış ülkelerde konferanslar vermektedir.